Selamlar. İki haftanın ardından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir süre oldu biliyorum. Ee, bekleyen takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Ee, beni özlemişsinizdir diye düşünüyorum, öyle tahmin ediyorum. Ve bomba gibi geri döndüm. Ee, oyunda ben yine oynadım, oyundan uzak kalmadım. Hani video atamadığım boyunca. Video neden atmadım diye sorarsanız bilmiyorum yani, ben de nedenini tam açıklayamıyorum neden atmadığımı. Ama bundan sonra sık sık atmaya çalışacağım. Şöyle güzel şeyler paylaşacağım. Ee, tabii ki de artık pes yirmi bir bizleri bir sıktı. Hani bir gitse de kurtulsak artık diyoruz. Şu etkinlikler sürekli aynı etkinlikler, sürekli aynı toplar. Yani sıkıldık. Şu pes yirmi iki artık çıksın. Aslında daha doğrusu pes yirmi, artık pes adı kalkıyor ve eFootball olarak oyun çıkacak. Bunun hakkında da bir video yapacağım. Bugün ne yapacağız? Barcelona ikonlarından top açacağız. Onun ardından e, geçen gün bir Haaland'lı top falan gelmişti. Bir şey gelmişti biliyorsunuz. O topu sizler için şimdi buraya koyacağım ve onu bir izleyin.
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. But I am here to stay, won't look away. The storm is coming, so you best start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the, I'm coming for the throne. I'm coming for the throne. So you wanna be my enemy? You should've known I'd never kiss the ring. Ice runs in my veins, won't play it safe. I don't belong with your nobility. Who died and made you king of anything? You think
Yani gördünüz az önce Haaland ve Sancho'yu bulduk. Haaland yüz ve Sancho da doksan dokuz oluyor.
Sancho'yu yedeklerime çektim. Haaland'ı kadromda oynatıyorum. Top açılımı yaptıktan sonra göstereceğim. Yani nasıl bir şanstı ben de bilmiyorum. Dedim ki MyClub paramın galiba hepsini harcayacağım şu Haaland'ı bulmak için dedim. Ve üç topta o Haaland'ı bulduk. üçüncü topta çok güzel oldu. Bugün de Barcelona ikonlarından tam beş top açacağız. Bir tane match day var, onu oynamadım. Onu da oynarım artık. yüz MyClub parası da bizim yanımızda kalır. Artık şu M V P'ler, e, Potuv'lar falan sıkmaya başladı. Zaten oyunun sonuna geldik Konami. Bu oyuncuları zaten bizden alacaksın. Standart oyuncu yapacaksın. yüz Haaland çıkardık mesela. O doksan altı normal standart bir Haaland'a dönüşecek. O yüzden açmanın bir anlamı yok gibi ama bakın görmüş olduğunuz gibi yani kimsenin ihtiyacı olduğunu düşündüğüm toplar değil. Hele de şu kalecide öyle bir komik bir şey var ki bu kaleci doksan beş ile başlıyor. yirmi seviye, yirminci seviyeye getiriyorsunuz ve kalecinin gücü hala doksan beş. Yani bir güç bile artmıyor. Ne kadar saçmaladı oyunun sonlarına doğru bilmiyorum artık, Konami gerçekten zırvaladı. Bu arada ben uzun süredir yoktum. Beğeni tuşuna basmadıysanız o beğeni tuşuna bir basın gençler. Abone değilseniz abone olun. O abone tuşuna basan elleriniz dert görmesin. Lütfen basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Barcelona ikonlarından kimi çıkarttınız abi? Neymar'ı buldunuz mu? yüz iki Neymar mükemmel bir oyuncu. Yorumlara yazın, bekliyorum. Uzun süredir yorum okumuyorum. Okuyacağım. Çok hoşuma gidecek diye düşünüyorum. Şimdi Neymar'ımız var, e, Kluivert var, Rivaldo var. Tabii ki de istediğimiz oyuncu Neymar ama onun yanında diğer oyuncular da çıkarsa ikonlar hiç fena olmaz. O zaman şöyle bir başlayalım bakın. Neymar'ın üstünde bir kere tıklayalım. Neymar'ın da yirmi iki yaşında o Barcelona'ya ilk geldiği o taze, o genç yetenek, o halleri gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Haydi bakalım Neymar. Umarım ilk topta ikon buluruz diyeceğim ama gelmeyecektir. Ve ilk topta ikon gelmedi ne yazık ki. Ya uzun süredir hani toplardan ikon bulamıyorum. En son ne çıkarttığımı bile hatırlamıyorum. Galiba Beckham çıkarttım. Onun öncesinde beleş ikon Ronaldo bulmuştuk. Ee, gümüş bir top geliyor. Barcelona formasını da seçtim bu arada. Ee, Sinkgraven diye bir oyuncu geliyor. Ee, Bayer. Genç mi bu oyuncu? yirmi beş yaşındaymış. Genç değilmiş. Böyle bazı genç oyuncuları kadroda tutmak lazım. Böyle diye diye kadro genişliğim epey bir arttı. Ee, beş yüz kadro genişliği var biliyorsunuz. Benim de şu an dört oyunculuk kapasitelik yerim var. Haydi Neymar. Sol açık kartı Neymar'ın. Şu an e, hani benim oynadığım taktiğe uymuyor. Ama tabii ki de çıkarsa ofansifte oynatmayı düşünüyorum. Haydi. Hocam lütfen ver, bizleri sevindir bak. Uzun süredir çok güçlü bir ikon çıkartamıyoruz. Hatta ikon güçlüyü geçtim, ikon çıkartamıyoruz. Ve abicim bu ne be? Ah ah hocam ah. Buralar nereler? Alisson geliyor, Alisson. Defans orta saha. Alisson, kaleci Alisson defans orta saha olmuş. Hadi bakalım. Neymar için bir kez daha şansımızı deniyoruz. Neymar boyu bir yetmiş beşmiş. E, fena değil, orta düzey güzel bir boy. Haydi Neymar'ım bir kere de şunlara tıklayalım bakalım. Kluivert e, santrafor attığı için oynatmayız. E, ofansifleri aldı, bunu da oynatmayız ama hani çıksa da bir ikonumuz var falan deriz. Haydi hocam. Haydi hocam gönder.
Ah ah. E şöyle bir şey oldu aslında. Ben bu MyClub paralarını harcarken bu dönemlerde üzülmüyorum. Çünkü hani potu da açsak, e, M V P'lerden de açsak oradan çıkacak oyuncular zaten seneye aynı e, standart oyunculara dönüşecek. O yüzden buraya harcadığım para için üzülmüyorum. Kim çıktı? Thuram çıktı. Bu oyuncu o yeni mi gelmiş oyuna? Thuram bir doksan iki boyunda, yirmi üç yaşında, boyu çok iyi, Fransız bu oyuncuyu turnuvadan tanıyorum. E, son dakikalarda giriyordu. Son iki topumuz kaldı. Neymar için şansımızı denemeye devam ediyoruz. Keşke iki bin, üç bin, dört bin, beş bin MyClub paramız olsaydı da şu Neymar'ı çıkartmak için sonuna kadar top açsaydık. Ama biliyorsunuz o kadar zengin bir YouTuber değiliz. Diğer kanalları biliyorsunuz, onlar kadar değiliz. Onların parası olmas-, olmasına rağmen yine de oyuna bazıları para yatırmıyorlar. Bence yatırmaları lazım diye düşünüyorum. Video çekiyorsan baba yatıracaksın. Hadi. Hadi. Ah. Şenlendir bir bizi, bir şenlendir. Şu pembe ekranı bir görelim artık, şu ikonu bir alalım kadromuza. Juventus'tan sarı top. Juventus'tan tüm oyuncular var zaten bende. Bu arada şu alnımın şurada kocaman bir şey çıktı şöyle. Kocaman, gerçekten inanılmaz bir şey. Çok kötü. Bu arada bir transferler bir transferler. Transfer dönemini takip ediyorsanız inanılmaz şeyler oluyor. Varane Manchester United'a mı gitti? Ee, daha böyle tam net bir şey değil ama tabii ki de gittiği e, yönde bir açıklamalar var. Barcelona ve Ronaldo'nun ve Messi'nin durumu da belli değil daha. İki yıldız oyuncu. Hatta e, Neymar'ın durumu ne olacak? Gerçekten yıldız oyuncular şu anda kritik bir yerde. Bakalım hangi takımları seçecekler? Kendi takımlarında mı kalacaklar? Çok merak ediyorum. Haydi hocam, bu arada Sancho da Manchester United'a gitti seneye. Sonunda Sancho lisanslı bir şekilde toplara da gelecek. Ona e, sevindim. Rivaldo, haydi bakalım. Haaland da gideydi güzel şöyle bir takıma, Paris'e, Real'e, ne bileyim Bayern Münih'e güzel bir takıma gitse onu da bekliyoruz. Haydi hocam. Son top ve ikon için ellerimizi kaldırıyoruz. Hop. Bugün buradan bir ikon almadan çıkmak istemiyorum. Neymar. Lütfen Neymar be. Neymar'a odaklanalım. Geliyor gençler, bakın izleyin. Hadi oğlum. Ah be. İnsan ekranı biraz bir kastırır ya. Ya Rivaldo vereydin bari, Kluivert vereydin ya. Ona da razıyız hocam. İkon ikon. Bayağıdır bulamıyoruz ikon bu oyuncu. Bu da kimmiş? Ah. Koç geldi koç. Koçum benim geliyor. Onu da kadroya atıyoruz ve yirmi MyClub parası ile e, buraya veda edeceğiz. Burada da bayağı bir top birikti gençler ya. iki yüz yirmi beş tane sarı, doksan sekiz tane silver. Yani ben bu topları ne yapacağım? otuz dört gün var bitmesine. Bunlar pes yirmi ikiye aktarılacak mı? Ee, şu anda belli değil ama aktarılmayacak gibi de aktarılacak gibi de bakacağız.
E, o zaman sizlere şuradan ben bir sarı top patlatayım. Gönder hocam gönder. Takipçilerime bir sarı top hediye edelim şuradan. Kim gelecek? Ah be, bura nereye Allah'ın aşkına? Diego Alves istemeyiz. İstemeyiz hocam. Tamamdır, onu da kadroya atmadık. Ee, biz de bir de hatta şuradan mı açsam diyeceğim ama tüm oyuncular var be gençler. Hani açasım da gelmedi. Bakın buradaki çoğu oyuncu var. Mbappe'yi toplara getirmişler. Lewandowski var. Açmak istiyorsanız açın. Lewandowski doksan yedi doksan sekiz Mbappe. Ama herkeste olduğunu düşünüyorum. Kimsenin açacağını zannetmiyorum. Ee, bir Hummels var. Ee, çok güzel bir oyuncu. Onu kadromda isterdim açıkçası. Ee, hadi bir Hummels için şansımızı bir kere deneyelim diyeceğim de kadroda yeri yok ki hocam. Kadroda yeri yok gençler. Bugünlük videonun sonuna geleceğim. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Uzun bir sürenin ardından e, Haaland ve Sancho'yu gördünüz. Durun durun kadromu göstereyim. Hiçbir yere ayrılmayın. Kullanıcı profilinden e, şu Barcelona formasını Juventus formasına çekelim. Ve oradan da kadromu gösterip videonun da sonuna geleyim sizlerle. Ee, Juventus'tan da kadroda iki tane oyuncu kaldı zaten ikon. Bayern'den bir Rummenigge bulsak e, Beckenbauer'le çok iyi gidecek. Hazır mısınız? İşte o kadro. Abi inanılmaz bir kadro oldu. yüz Haaland. Yani çoğu ikon oyuncudan iyi. Hepsini geride bırakıyor neredeyse çoğu ikonların. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Onun yanında Torres'im var. Ee, aslında Torres'in yerine Del Piero ya da Ronaldo vardı ama onları oynatmıyorum. Ronaldo yüz bir oluyor, Del Piero yüz oluyor. Ee, Beckham, Foden var. Göbek hattında şöyle doksan dokuzluk bir göbek oyuncu bekliyorum. Ee, ikon Neymar'ı bulsaydık e, doksan dokuz olan Neymar'ın yerine koyacaktım. E, sol bekimizde Davies var. Sağ bekte doksan dokuz Arnold ve stoper hattımızda çok güzel. E, <clears throat> adını unuttum adamın. De Ligt var. Beckenbauer. E, ardından Ruben Dias ve kalede de Donnarumma var. Çok güzel bir kadroya sahibiz. En düşük oyuncumuz Donnarumma doksan beş. Kalecilerinde zaten en düşüğü doksan beşti. O yüzden o yönden iyiyiz. Yedeklerimize bakın. yüz Ronaldo, yüz Del Piero, yüz Mbappe, yüz Maradona, doksan dokuz Sancho, doksan dokuz Messi ve altta da doksan dokuz Ansu Fati var. Yani yedeklerimizde doksan dokuzdan aşağıya oyuncu yok. İnanılmaz bir kadro kurduk. beş bin yüz otuz takım gücünde. Ee, şu ana kadar kurduğum, yani kaç yıldır oynuyorum, en güçlü kadro bu oldu diyebilirim. Ee, bakalım daha da güçlendirmeye çalışacağız. Videonun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun gençler. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kadromu nasıl buldunuz? Ee, ne yapsam daha güzel olur yorumlara yazın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Videolar gelmeye devam edecek. Yarın, bir sonraki gün, bir sonraki gün her gün gelmeye devam edecek. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.